Merhaba arkadaşlar. Dün gece açtığım konunun fix yediğini iddia edip konuyu kilitleten arkadaşlar olmuş. Moderatörler de böyle demiş. Ancak bakın üç hile birden açtım. Ee, yaklaşık beş dakikadır oynuyorum. Tarih bir Eylül, sabah, e, öğlen bir buçuk. Arkadaşlar yeni uyandığım gibi hemen e, baktım konuya. Böyle iddialarda bulunmuşlar. Hileyi denedim. Hile fix yememiştir. Halen çalışmakta. Bakın çevik fare bu. E, hızlı doğma atmamakta. Çevik farenin kanıtı. Kutsal modun kanıtı. E, hızlı doğmayı da el başında göstereceğim. O yüzden aşağı atlıyorum. Atmadığını kanıtı budur arkadaşlar. Hata da vermemekte oyun. E, Gravity hilesi fix yemiş olabilir. O yüzden el başından sonraki el deneyeceğim. E, Gravity hilesini arkadaşlar. E, bekleyelim. beş saniyesi kaldı zaten e, bölümün bitmesine. Bakın hızlı doğma ne işe yarıyor? Hızlı doğma bu işe yarıyor arkadaşlar. Olan başlangıçtaki üç saniyeyi tamamen kapatmakta. Bakın görürsünüz. Adam benden daha sonradan başladı. Hemen Gravity hilesini deniyoruz. Bakalım o fix yemiş mi? Şunu alta alayım. Bakın yani videoyu kesmiyorum. Hiçbir zaman kapatmıyorum. Bu da yani bir kanıtı yani. İnanmayan arkadaşlar, fix yedi diyen arkadaşlar e, bu videoyu izlesin. Öncelikle bazı arkadaşlar e, videonun yani videoyu izlemiyorlar. Videolu anlatımı hiç izlemiyorlar. Direkt yani takılıyorlar öyle. Sonra da hile çalışmadı, e, hilenin çalışmadığını iddia ediyorlar. Bu çok yanlış bir şey arkadaşlar. O yüzden yani lütfen videoyu izleyip de deneyiniz arkadaşlar. Lütfen yani. İşaretlendi arkadaşlar. Hemen bakalım. Bakalım. Evet arkadaşlar, Gravity hilesi fix yemiş. O yüzden çalışmıyor. Kusura bakmayın. Ama diğer tüm hileler çalışmakta arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Kutsal mod olsun, hızlı mod olsun. Hepsi çalışmakta. İyi günler arkadaşlar.